Merhaba sevgili izleyiciler, Burç Yorumları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere burç uyumu ve ilişkiler hakkında konuşacağız. Hangi burçlar birbirleriyle daha uyumlu, hangi burçlar arasında sorunlar çıkabilir, hepsini bu videoda bulacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Astrolojide burç uyumu, iki kişinin burçlarına göre nasıl anlaştıklarını anlamaya yönelik bir yöntemdir. Her burcun kendine özgü özellikleri ve enerjileri vardır. Bu da ilişkilerde uyum veya uyumsuzluk yaratabilir. Bu videoda her burcun diğer burçlarla olan ilişkilerini inceleyeceğiz. Ayrıca sadece güneş burçlarına değil, yükselen ve ay burçlarına da kısaca değineceğiz. Çünkü bunlar da uyum üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Koç burcu. Koç burcu ateş elementinin enerjik ve girişimci temsilcisidir. Koç burcu için en uyumlu burçlar Aslan ve Yay'dır. Bu burçlarla olan ilişkilerde tutku ve macera eksik olmaz. Örneğin Aslan ve Koç arasında her zaman heyecan dolu bir ilişki vardır. İkisi de enerjik ve cesurdur. Bu da onları güçlü bir çift yapar. Ancak Koç ve Boğa gibi toprak burçları arasında sabır ve anlayış eksikliği olabilir. Boğanın sabırlı ve temkinli doğası Koç'un aceleci ve atılgan yapısıyla çelişebilir. Boğa Burcu. Boğa burcu sabırlı ve güvenilir toprak burcudur. Boğanın en iyi anlaştığı burçlar Başak ve Oğlak'tır. Bu burçlarla istikrar ve güven temelinde sağlam ilişkiler kurabilir. Boğa ve Başak arasında mükemmel bir uyum vardır. Çünkü ikisi de pratik ve detaylara önem veren kişilerdir. Ancak Boğa ve İkizler arasında iletişim sorunları yaşanabilir. İkizlerin değişken doğası Boğanın istikrar arayışıyla uyumsuz olabilir. İkizler Burcu. İkizler Burcu, hava elementinin zeki ve konuşkan burcudur. İkizler, Terazi ve Kova burçlarıyla iyi anlaşır. Bu ilişkilerde entelektüel uyum ön plandadır. İkizler ve Kova arasında sürekli bir fikir alışverişi vardır ve bu da onların ilişkisinin dinamik olmasını sağlar. Ancak İkizler ve Balık burcu arasında duygusal bağ kurmak zor olabilir. Balıkın derin duygusal yapısı, ikizlerin yüzeysel doğasıyla çatışabilir. Yengeç Burcu. Yengeç Burcu, su elementinin duyarlı ve koruyucu burcudur. Yengeç, Akrep ve Balık burçlarıyla derin duygusal bağlar kurar. Yengeç ve Akrep arasındaki ilişki, her iki burcun da yoğun duygusal yapısı sayesinde çok derin olabilir. Ancak Yengeç ve Koç burcu arasındaki ilişki zorlu olabilir çünkü Yengeç'in duygusallığı Koç'un enerjisiyle çatışabilir. Yengeç'in duygusal güvenlik arayışı, Koç'un bağımsız doğasıyla uyumsuz olabilir. Aslan Burcu.
Aslan Burcu, ateş elementinin cesur ve yaratıcı burcudur. Aslan, Koç ve Yay burçlarıyla tutkulu ilişkiler yaşar. Aslan ve Yay arasında sürekli bir macera arayışı vardır. Bu da onların ilişkisini canlı tutar. Ancak Aslan ve Boğa burcu arasındaki ilişkilerde güç mücadelesi yaşanabilir. Aslan'ın liderlik isteği Boğa'nın inatçı doğasıyla çatışabilir. Başak Burcu. Başak Burcu analitik ve titiz toprak burcudur. Başak, Boğa ve Oğlak burçlarıyla uyumlu ilişkiler kurar. Bu burçlarla olan ilişkilerde düzen ve pratiklik önemlidir. Başak ve Oğlak arasındaki ilişki her iki burcun da disiplinli ve çalışkan doğası sayesinde çok verimli olabilir. Fakat Başak ve İkizler Burcu arasındaki ilişkilerde detaylara takılma sorun olabilir. İkizlerin hızlı ve değişken doğası, Başak'ın detaycı yapısıyla uyumsuz olabilir. Terazi Burcu. Terazi Burcu, uyum ve güzellik arayan hava burcudur. Terazi, İkizler ve Kova burçlarıyla dengeli ve uyumlu ilişkiler yaşar. Terazi ve İkizler arasındaki ilişki sürekli bir entelektüel ve sosyal etkileşim sağlar. Ancak Terazi ve Yengeç burcu arasındaki ilişkilerde denge kurmak zor olabilir. Yengeçin duygusal yapısı terazinin denge arayışıyla çatışabilir. Akrep Burcu. Akrep Burcu yoğun ve tutkulu su burcudur. Akrep, Yengeç ve Balık burçlarıyla derin ve karmaşık ilişkiler kurar. Akrep ve Yengeç arasındaki ilişki yoğun duygusal bağlar ve sadakat üzerine kuruludur. Ancak Akrep ve Aslan burcu arasındaki ilişkilerde güç mücadelesi yaşanabilir. Akrep'in kontrol ihtiyacı Aslan'ın liderlik isteğiyle çatışabilir. Yay burcu. Yay burcu maceracı ve özgür ruhlu ateş burcudur. Yay, Koç ve Aslan burçlarıyla heyecanlı ve enerjik ilişkiler yaşar. Yay ve Koç arasındaki ilişki sürekli bir keşif ve macera arayışıyla doludur. Ancak Yay ve Başak burcu arasındaki ilişkilerde özgürlük ihtiyacı ve detaycılık çatışabilir. Başak'ın düzen arayışı Yay'ın özgür ruhuyla uyumsuz olabilir. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu disiplinli ve sorumlu toprak burcudur. Oğlak, Boğa ve Başak burçlarıyla uyumlu ilişkiler kurar. Oğlak ve Boğa arasındaki ilişki güven ve istikrar üzerine kuruludur. Fakat Oğlak ve Terazi burcu arasındaki ilişkilerde dengeyi bulmak zor olabilir. Terazinin sosyal ve uyum arayan doğası Oğlak'ın ciddi ve sorumlu yapısıyla çatışabilir. Kova Burcu. Kova burcu yenilikçi ve bağımsız hava burcudur. Kova, İkizler ve Terazi burçlarıyla uyumlu ilişkiler yaşar. Kova ve Terazi arasındaki ilişki entelektüel uyum ve sosyal etkileşim üzerine kuruludur. Ancak Kova ve Akrep burcu arasındaki ilişkilerde farklılıklar sorun yaratabilir. Akrep'in derin duygusal yapısı Kova'nın bağımsız doğasıyla çatışabilir.
Balık Burcu. Balık burcu, hayalperest ve duyarlı su burcudur. Balık, yengeç ve akrep burçlarıyla derin ve duygusal ilişkiler kurar. Balık ve yengeç arasındaki ilişki, duygusal bağlar ve anlayış üzerine kuruludur. Ancak Balık ve Başak Burcu arasındaki ilişkilerde farklılıklar sorun yaratabilir. Başak'ın analitik ve detaycı yapısı, Balık'ın duygusal ve hayalperest doğasıyla uyumsuz olabilir. Burç uyumu elbette sadece astrolojik bir rehberdir ve her ilişkinin kendine has dinamikleri vardır. Ancak burçların özelliklerini bilmek, ilişkilerde daha iyi anlamamıza ve uyum sağlamamıza yardımcı olabilir. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki yorumlarda burçlar arası uyum hakkında sizin de deneyimlerinizi paylaşmanızı çok isteriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.